Herkese merhaba. Bugün Lip Lift ameliyatı hakkında konuşacağız. Lip Lift ameliyatı nedir? Kimlere uyguluyoruz? Bu ameliyattaki amacımız nedir? Kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Lip Lift dudak kaldırma ameliyatı demektir. Üst dudak mesafesi uzun ve üst dudağı ince olan hastalara uyguladığımız bir cerrahi prosedürdür. Üst dudak mesafesi neden uzar? Genetik olarak uzun olabileceği gibi yaşlanmaya bağlı olarak tüm yüzümüzde yer çekimine bağlı olarak kas, yağ dokusu ve kemik dokuları atrofiye uğramaktadır. Yine üst dudağımızda bu yer çekimi etkisi nedeniyle uzayabilmektedir. Üst dudak mesafesi uzayıp üst dudak volümü azalan kişilerde bu ameliyatı uygulamaktayız. Amacımız üst dudak mesafesini kısaltmaktır. Kadınlarda ve erkeklerde bu mesafe farklıdır. Kadınlarda daha kısa, erkeklerde daha uzundur. Ortalama olarak bu mesafeyi biz 12-15 milim olarak kadınlarda kabul etmekteyiz. Üst dudak mesafesini kısaltabilmek için burun tabanından martı kanadı ya da melek kanadı şeklinde doku ve cilt çıkarıyoruz ve deri altı dokusunu burun tabanına yaklaştırarak dikiyoruz. Bu şekilde üst dudak mesafesini kısaltıyoruz. Üst dudak mesafesini kısaltırken aynı zamanda da üst dudak yukarı doğru taşındığından dolayı üst dudaktaki eros yayı dediğimiz ya da Cupid's bow dediğimiz yapı daha çok ortaya çıkmakta. Dudak daha belirgin hale gelmektedir. Yine dudak yukarı doğru çıktığı için dudağın renkli olan kısmı daha görünür hale geldiğinden dolayı üst dudak dolgun görülmektedir. Lokal anestezi altında yaptığımız bir ameliyattır. Oldukça basit bir ameliyattır. Bir hafta içerisinde dikişleri alabilmekteyiz. Tabii ki ilk günlerde ödem ve şişlik olabilmekte. Hastalara ilk günlerde özellikle dudak hareketlerinin azaltmasını öneriyoruz. Prosedür gereği her ameliyatta olduğu gibi bu ameliyatta izler her ne kadar burun tabanına biz saklasak da bir yıl içerisindeki her cerrahi ameliyatta olduğu gibi iz minimalize olmaktadır. Amacımız üst dudak mesafesini kısaltarak dudak volümünü arttırmaktır. Bu şekilde üst dudaktaki dudak kalınlaştırmak için uyguladığımız dolgulardan hastayı muaf tutmaktayız. Yine bu cerrahi prosedür sonrasında üst dudağa kalıcı implantlar gereksinimi azalmaktadır. Uygun olan hastalarda seçtiğimiz kalıcı bir cerrahi ameliyattır.